Merhaba Kova burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün, gelecek şeklinde olacak aşk açılımı. Geçmiş konuları ilişkinin geçmiş şeklinde de olabilir. Bitmiş bir ilişkinizin, e, bitmiş bir ilişkinizle de ilgili olabilir. Evet, öncelikle geçmiş konularına bakalım. Evet, şimdi kupa sekizlisiyle başlayalım. Şimdi kupa sekizlisi bizim için çok önemli olan, çok sevdiğimiz bir şeyi geride bıraktığımızla ilgili konuları ifade ediyor. Çok zaman harcamışızdır, çok çok emek harcamışızdır ama bir noktada artık olamayacağını anlamışızdır, mühim değil demişizdir, bir rıza göstermişizdir ve sırtımız dönüp gitmişizdir. Yani böyle bir vazgeçiş durumu yaşanmış olabilir. Bu tabii ki bir ilişkinin bitişini anlatıyor gibi ama burada ilişki içerisinde <clears throat> yani belki de sizin çok önem verdiğiniz bir davranışınız ya da bir konu, ilişki içerisinde bir alışkanlığınız vesaire, bir tavrınız, prensibiniz. Yani bunlar da olabilir elbette. Yani mühim değil dememişsinizdir artık. Biraz üzülmüşsünüzdür burada mutlaka ama tabii ki burada bir genelleme yapmayın diyor Kupa sekizlisi. Yani kötümser olmayın ya da bunu içinizde tutup ilişkiye de yansıtmayın. Yani bu olma, olmasını istediğiniz şey olmadığı için daha sonraki günlerde, mesela daha sonraki zamanlarda da bunu gündeme getirip belki de hani bu ilişki içerisinde bunun yer etmesine, büyümesine de izin vermeyin diyor ayrıca. Tabii ki yanında bir de tıls, değnek prensini görüyoruz bakın. Şimdi değnek prensi sizin belki de çok uzun zamandır yapmadığınız bir şeyle ilgili olarak kendinizi biraz tedirgin hissettiğinizi de ifade ediyor burada. Yani belki de ilişkiye başlama ya da evlenme ya da ayrılma, boşanma, bunların her biriyle de ilgili olabilir. Yani uzun zamandır yapmamışsınızdır ya da buna benzer bir şey yapmamışsınızdır. O yüzden biraz hani korkuyorsunuzdur, endişe ediyorsunuzdur sonuçlarından. Ama korkmayın diyor. Burada girişimci olun. Kendinizi biraz acemi hissediyorsunuz, evet. Ama sonuçları gayet güzel olacak diyor. Böyle bir şey de olmuş olabilir. Ve burada bakın hem tılsım prensi hem de tılsım kraliçesi destekleyici pozisyonda olmanız gerektiğini söylüyor. Yani burada daha çok kendi isteklerinize ya da duygularınıza dönük değil de yani biraz daha belki de partneriniz ne istiyor, neye ihtiyaç duyuyor, bu ilişkinin daha iyi olabilmesi için ne yapılması gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor. Yani bunlara odaklı olursanız eğer, yani siz bu şekilde adım atarsanız bunun karşılığını da alacaksınız daha sonraki günlerde diyor. Hani kendinizi çok da sağlam bir pozisyonda hissetmemiş olabilirsiniz ilişki içerisinde. Ama bunu yaptığınız her defasında daha da güçlendiğinizi göreceksiniz diyor Tılsım, değnek prensi. Aynı zamanda dediğim gibi değnek kraliçesi de burada belki de işleri yoluna koyacak olan sizsiniz. İlişkinin hani kötüye doğru gitmesi gibi bir durum söz konusuysa burada dediğim gibi sizin attığınız adımlar, sizin çabalarınız ya da partnerinize destek verme, işte onun ihtiyaçlarını, isteklerini dikkate alarak hareket etme gibi durumlar size kazandıracak da diyor. Bakalım gel, e, günümüz e, kartlarına. Evet, şimdi günümüz kartlarının içerisinde öncelikle değnek onlusuyla başlayalım. Şimdi belki de bakın duygularınız, düşüncelerinizi belki de ifade edeceksiniz, bir girişimde bulunacaksınız ama size çok zor geliyor olabilir bu. Yani bunun sebebi de belki de kendinizi yeterince istekli, motivasyonlu hissetmiyorsunuz belki de ve bunun sebebi de belki de geçmişte yaşadığınız hayal kırıklıkları, kalp kırıklıkları e, olabilir. Ama diyor ki e, değnek onlusu, ne olursa olsun bunu yapmalısınız, tamamlamalısınız diyor. Yani siz vazgeçme eğiliminde olabilirsiniz. Dediğim gibi bu konularda biraz kendinizi isteksiz hissediyor olabilirsiniz. Ama bunu yapmak zorundasınız. E, sonunda mutluluk sizi bekliyor zaten diyor. Tabii bunun sebebi bakın yine tabii ki kendinizi belki de çok yakıştırıyorsunuz. Partnerinizle birbirinize ne kadar uyumlu, ne kadar uygun olduğunuzu düşünüyorsunuz belki de. Burada hem ruhsal hem de fiziksel olarak birbirine çok yakışan iki kişiden ya da çok uyumlu olan iki kişiden bahsedilir. Ya da işte ikilemde kalmış olduğunuz bir mevzuyla da ilgili olabilir bu, bu değnek onlusunda bahsettiğim konular.
Bunlardan işte bir tanesi zaten yani rutininizde kalmak, hiçbir şey yapmayacaksınız, girişimde bulunmayacaksınız, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyeceksiniz. Yani zor değil, zahmetli değil, risk içermiyor vesaire. Ee, ama orası tatsız tuzsuz bir seçenek diyor. Ee, ikinci seçenek evet size biraz zor geliyor olabilir. Hatta belki de sonuçları sizi korkutuyor olabilir. Ama burada dediğim gibi değnek onlusunda yani bu hayal kırıklıklarınızı, kalp kırıklıklarınızı bir tarafa bırakın, geride bırakın. Bunları yanınızda taşımayın ve sonucunda mutlu olun diyor. Rahatlayın. En azından rahatlayabilirsiniz. Yani burada üzerinizden yani büyük kalkmış gibi hissedersiniz. Ve burada bakın değnek kralını da görüyoruz. Tüm değnek saraylıları çıkmış. Burada da tabii ki zirvedesiniz siz artık. Ne istiyorsanız bunları ifade etmeniz yeterli olacak diyor. Bunlar yerine getirilecek. Ve burada belki de şartları zorlamanız da gerekebilir. Yani içinde bulunduğunuz durumdan sıkılmış da olabilirsiniz siz. Belki de bir ilerleme kaydedemiyorsunuz ya da partnerinizin duygularınızı, düşüncelerini bilmiyorsunuz ve buna belki de katlanmanız zor geliyor, geliyor olabilir size. Ondan dolayı hani burada bu şekilde davranabilirsiniz. Siz kral zirve pozisyondasınız zaten diyor. Bunun sonuçlarından korkmanıza gerek yok ama şimdi burada bakın bir döngü oluşmuş gibi de gözüküyor. Yani bu sürekli bu şekilde tekrar eden bir süreç de olabilir burada. Yani size bir yandan zor gelen bazı şeyler var. Bunları ifade etmesi ya da bunları aşmak, geride bırakmak vesaire. Ama bir yandan da bu iş size bağlı. Yani değnek kralı yani işlerin tamamlanması ya da iyiye gitmesi, sonuçlandırılması, bu konularda bu durum bana bağlı. Tutumunu geliştirmeniz yönünde bir tavsiyesi vardır. Belki de bu döngüden hani bu şekilde çıkacak da olabilirsiniz. Bakalım gelecek kartlarına. Evet, şimdi gelecek kartların içinde öncelikle bakın İmparator kartını e, görüyoruz burada. Şimdi e, ilişkide e, sağlam bir temel oluşturabilmek yine size bağlı gibi gözüküyor burada. E, çünkü yine burada kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Siz belki de bu ilişkide ne istiyorsunuz? Sizin beklentileriniz nedir? Ya da partnerinizi daha yakından tanımanız gerekiyor belki de. Ama burada dediğim gibi sizin e, kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Yani burada beklemeyin.
Yani o size duygularını, düşüncelerini açıklayacak ya da bu ilişkiyi belki de daha sağlam bir zemine oturtan taraf o olacak diye beklemeyin. Tahmin etmesini, onun girişimde bulunmasını vesaire beklemeyin. Yani burada siz imparatorsunuz. Bakın kralsınız, imparatorsunuz. Bunlar ifade edildiği takdirde dediğim gibi daha çok birbirinizi tanımış olacaksınız. Beklentilerinizi belki de daha yakından tespit etmiş olacaksınız belki de. Ve bunun sayesinde de kalıcı, sağlam bir temel oluşturacaksınız diyor. Fakat burada şuna da dikkat etmek lazım. Hani belki de burada sizin olmasını istediğiniz bazı şeyler ya da partnerinizin katılmasını istediğiniz bazı şeyler varsa ve bu olmuyorsa, söylediğiniz halde, ifade ettiğiniz halde olmuyorsa, yani bunu belki de tek başınıza yapmanız gerekiyordur. Kendi hani belki de kendi yeteneklerimizin e, ispatlanması, kendimizi kanıtlamamızla ilgili bir e, fırsatla karşılaşmış olabiliriz der İmparator kartı. Hani belki de partnerinizin gözünde hani çok daha iyi bir konumda olacaksınız eğer bu şekilde e, davranırsanız. Ve bunun sebebi bakın hareketsiz kaldığınız bir konuyla ilgili olabilir. E, belki de e, yani siz yine e, bir girişimde bulunmak istiyorsunuz ama hani bir yandan da bekliyorsunuz. Bir bekleme evresi bunun gerekli olduğunu söylüyor zaten. E, ve tereddüt ediyorsunuzdur yani. Acaba girişimde bulunsam mı bulunmasam mı e, diye düşünüyorsunuzdur. E, duygularınızı, düşüncelerinizi ifade edeyim mi etmeyeyim mi e, ikileminde kalıyorsunuzdur. E, ve dediğim gibi yani burada bir yandan bunu yapmak isterken bir yandan da bir tereddüt yaşıyorsunuzdur. O zaten uygun bir zamanda olmadığınızı e, ifade ediyor. İyimser olun diyor burada. İyi şeyler olacak kabulüyle biraz sabırlı olun diyor ama işte o süreç tamamlanıyor demek ki. Artık kendinizi ifade edeceğiniz bir süreç geliyor e, yakın gelecekte. Ve bakın bir mutluluk, memnuniyet e, durumu söz konusu olabilir. Kupa onlusu çıkmış aynı zamanda. Burada tabii ki kendimizi duygusal olarak güvende hissediyoruzdur. Eminizdir, yani bundan şüphemiz yoktur. Seviyoruzdur, seviliyoruzdur, önemsiyoruzdur, önemseniyoruzdur. Yani partnerinizle böyle uyumlu bir ahengi yakaladığınız bir zamanınız da olabilir. Zaten burada bunun da farkında olarak hareket edin diyor. Yani burada belki de başınıza buyruk, kendi kararlarınızı kendiniz verir e, pozisyonda olmayın. Yani burada fikir alışverişi, yapacağınız şeylerle ilgili olarak, alacağınız kararlarla ilgili olarak belki de e, yani sadece kendi isteklerinizi e, ön planda tutmayın. E, bunların e, belki de hani istediğiniz sonuçları vermeyeceğini e, söylüyor. Burada bir ekip ruhundan bahseder zaten, yani ortak bir tavır alma, ortak bir e, e, ortaklaşa bir e, e, karar verme, e, uyumlu davranışlar vesaire. Hani bunların e, olumlu netice vereceğini ve buradaki o bu e, duygusal güvenliği de e, sürdürmesi için, e, sürdürülmesi için gerekli olduğunu da söylüyor. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Aşk açılımının devamı olarak da kabul edebilirsiniz. Kılıç ikilisi çıkmış. Şimdi kılıç ikilisi bir ikilemde kalacağınızı söylüyor. Belki de bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Ama burada tabii ki e, yani bu kararı veremeden de bir türlü dikkatinizi başka şeylere de veremeyecek olabilirsiniz. Bir an önce karar vermeniz gerekiyor burada ki hani ilerleyebilin ya da başka şeylere dikkatinizi, enerjinizi, zamanınızı verebilin. Ama aklınızı, mantığınızı kullandığınızda, soğukkanlı ve sakin bir şekilde olayı değerlendirdiğinizde aslında karar vermek için uygun bir zamanda olmadığınızı da göreceksiniz. Bir girişimde bulunmak, bir eylemde bulunmayla ilgili ise özellikle. Şimdi burada duygularınızı ya da isteklerinizi ön planda tutmayın diyor. Aklınız, mantığınız daha ön planda olsun. Çünkü gözleri bantlı bir figür görüyoruz. Karanlık kartlardan da bir tanesi. Siz detayları göremiyor olabilirsiniz. Sonucu doğru değerlendiremiyor olabilirsiniz. Ondan kaynaklı aslında siz bu konuyla ilgili hemen hemen hiçbir şey bilmiyor olabilirsiniz. O yüzden yani izin verin, bir süre geçsin, biraz zaman geçsin. O zaman zaten olay, durum değişebilir. Sizin duygularınız, düşünceleriniz değişebilir. Olayı bir daha değerlendirebilirsiniz ve hatta belki de karar vermek zorunda bile kalmayabilirsiniz. Ondan dolayı bir de tabii ki burada eğer iki şeyden biri mutlaka seçilecekse, öyle bir durum söz konusuysa da garanti olanı seçin, risk almayın diyor kılıç ikilisi. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Hayal mi ediyorum, geçmişimi hatırlıyorum. İkisi arasındaki farkı bilirim ve hayallerimi gerçekleştirebilirim. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.